Fuat Uğur. Rahmi ve Ömer Beyler, Vehbi Koç'un o ünlü sözünü unutmuş görünüyor. Aslında bu yazıyı 15-20 gün önce yayınlamayı planlıyordum ama aniden önüme Koç ailesinin en büyüğü Rahmi Koç'un Covid-19'a yakalandığı haberi düşünce kendisinin iyileşmesini bekledim. Öğrendik ki 24 Ekim'de taburcu olmuş ve aldığım bilgilere göre de durumu iyiymiş. Geçmiş olsun. O halde her akşam üzeri saat 16 gibi siyah üzüm yemeye, yüzmeye devam. Rahmi Bey'in sağlığına ne denli düşkün olduğunu yakın çevresi çok iyi biliyor ve onu virüsten kurtaran da büyük ihtimalle bu özelliği. Şimdi artık tekrar vatanını düşünme vakti. Hem Rahmi Bey'e hem de Ömer Koç'a yönelik bu seslenişim aslında Koç Holding bu ülkenin millî sermayesi olarak doğdu, büyüdü, devlet tarafından hep desteklendi ve dünya çapında bir şirketler grubuna dönüştü. Ülkede epey süredir ilişkilerinin limoni olduğu bir iktidar ve onun lideri Tayyip Erdoğan var. Erdoğan hakkındaki fikirlerini protokol gereği söylemeseler de hayatın pratiğine bakıp ne düşündüklerini anlamak çok zor değil. Nasılını sorarsanız söyleyeyim. Koç grubu artık Türkiye'de katma değeri yüksek ürünler üretecek yatırımlar yapmayı, istihdam geliştirici projelere imza atmayı terk etmiş görünüyor. Üstelik bu uzun zamandır böyle. Yurt dışındaki partnerleriyle Türkiye'ye yabancı yatırımı çeken, sermaye girişi sağlayan bir Koç ailesi görmek istiyor insan ama ne yazık ki karşımızda tüm bunlardan elini ayağını çekmiş, yalnızca mevcudu götüren bir Koç grubu var. Rahmi Bey yatırımdan yalnızca yurt dışında otel alıp satmayı anlıyor hale gelmiş sanki. Miami'de 150 milyon dolara otel alıp onu sonra 450 milyon dolara satmanın cazibesi belki de. Neden? Küresel güçlerin de sevmediği AK Parti iktidarı ve onun lideri Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, ekonomik olarak daha fazla köşeye sıkışsın, ülkede daha fazla ekonomik sıkıntı yaşansın diye mi? Türkiye karşıtı güçlerin ekonomik kıskacının bir enstrümanı olmak mı amaç? Ben böyle olmadığını düşünmek istiyorum ama tüm göstergeler ne yazık ki bu durumu işaret etmekte. Koç Holding'in son yıllarda Türkiye'yi hoplatacak, yüzlerce işçinin istihdam edildiği, yabancı sermaye ortaklı dünya çapında bir yatırım yaptığını işiten oldu mu? Hayır. Biliyorum şu Ethem Sancak'a verilen iş benzeri meselelerde epey uzaklaştılar ama artık karşımızda koskoca bir sermaye grubu var. Devletten destek almadan kendi öz gücüyle, dış bağlantılarıyla sermaye çekebilecek biçimde yatırım yapabilecek durumdalar. Ama belli ki bunu istemiyor Sayın Rahmi Koç ve Ömer Koç. İyi de ülke batarsa sen daha iyi durumda olur musun? Erdoğan gitsin, iktidar yıkılsın da ülke batarsa batsın anlayışı onlarda da mı var? Oysa tutumluluğuyla ünlü rahmetli Vehbi Koç'un şu sözünü unutmasalardı, bu tutumlarının tam tersine davranırlardı.
Ne demişti Vehbi Koç? Ülkem varsa ben de varım. Biliyorsunuz sırf gezi olaylarının Türkiye'ye verdiği zarar 10 milyar dolarlarla ölçülüyor. Rahmi Bey'in mahdumu Ali Bey'in olaylara dolaylı sponsorluk yapmasını bile Tayyip Erdoğan görmezden geldi. Koç grubuna verdiği önem nedeniyle. Rahmetli Mustafa Koç'un bu müspet ilişkinin kurulmasındaki rolü büyüktü. Unutulmasın diye söylüyorum. Çünkü Tayyip Erdoğan da Vehbi Koç gibi bakar vatan meselesine. Ülkenin milli sermayesi olmadan Türkiye düşünülemez. Kredi ihtiyacınız yok, elinizde bankalarınız var. Yatırım yapmak için elinizi tutan yok kısaca. Yani devlet desteğine ihtiyacınız da yok. Niyetiniz 2000'e kadar olduğu gibi hep devlet destekli bir sermaye grubu olarak kalmak değildi sanırım. Neyse, ben bu noktada Rahmi Koç ve Ömer Koç'a yine Vehbi Bey'in o ünlü "ülkem varsa ben de varım" sözünü hatırlatarak konuyu dünya hırsı başlıklı şu kıssayla bitireyim. Ceviz kurdunu bilirsiniz. Önce gireceği kadar bir delik açarak cevizin içine girer. Başlar onu yemeye. Yedikçe şişmanlar, şiştikçe şişer, büyüdükçe büyür. Yeterince yükünü tutup doyunca gitmek ister ama girdiği delikten çıkamaz. Daha da kötü olanı içi yenilen ceviz de kurumuş, çürümüş ve sertleşmiştir. O deliği genişletmek artık imkansızdır. Kurtçuk delikten çıkmak ister ama başaramaz. Geriye yiyecek bir şey de kalmadığı için açlıktan zayıflamaya başlar. Bir süre sonra da eski cılız haline döner ve bir gün o girdiği delikten çıkar. Ama çıktığında bir bakar ki mevsim bitmiş, ortada ne ceviz var ne de içine girip semirebileceği başka bir meyve. Bu seslenişim aslında yalnızca Koç grubuna değil, onların şahsında Türkiye'deki tüm büyük sermaye gruplarına yönelik. Paranızı yurt dışından Türkiye'ye getirin ve ülkenize yatırım yapın. Ülke battığında haliniz ne yazık ki bu kurtçuktan farksız olmayacak. Fuat Uğur, Türkiye. Abdurrahman Dilipak, Ekonomik Entegrasyon, Bretton Woods ve diğerleri. Yeni Bretton Woods eskisi kadar kolay hal yoluna koyulacak bir şey değil. O zamanki şartlarda işler daha kolaydı. Bugün ölçekler daha da büyüdü, sistem daha karmaşık ve sistem içi güçlerin kendi aralarında liderlik, yöntem, hedef konusunda derin ihtilafları var. Ve tüm dünyada halk kesimlerinde homurdanmalar da başladı. Basın, STK, siyaset, aklı kirada akademisyen ve eklemlenmiş bürokratlarla nereye kadar ve ne zamana kadar sürdürebilirler bu işi? Global ekonomi krizde, şirketler, ülke ekonomileri iflasta. Sürdürülebilir bir global ekonomi için senkronizasyon, oryantasyon ve optimizasyon önemli. Devletler, şirketler, sektörler, tüketici, borsa ve finans sistemi hepsinin uyum içinde çalışması gerek. Ama öte yandan Amerika bile kendi içinde uyumlu değil. Amerika ile Avrupa arasında uyum yok, Avrupa kendi içinde uyum yok.
Özellikle Çin ve Amerika'da abuk subuk işler oluyor. En gelişmiş ülkede Covid'den yüz binlerce insan ölürken ilk önce Çin'den başladığı iddia edilen salgında açıklanan ölü sayısı 10 bin bile değil. Çin test kiti satıyor, ilaç satıyor, çip satıyor, 5G rölesi satıyor. Bütün bunlar olurken Amerika'da Senato aylar önce koronavirüs salgınına karşı hükümetin hazırladığı 2 trilyon dolar çapındaki yardım paketini oy birliğiyle onayladı. Amerika'da ölü sayısı ve yardım için ayrılan paranın büyüklüğü, Çin'e kesilecek faturanın büyüklüğünün bir göstergesi olabilir. Yani bu konuda en fazla harcama yapan Amerika'da durum ortada. Komediye bakar mısınız? Amerikan hükümeti DSÖ'ye mali yardımı keserken şu anda DSÖ'nün en büyük sponsoru Bill Gates ve DSÖ'ye kucak açan ülkelerin başında Türkiye geliyor. Zaten bizimkilerin ne yaptığını anlayamadım. 5G diyorlar, biz koşuyoruz. Starlink diyorlar, ilk koşan biz oluyoruz. Çip derken daha kangallara çip taktık. Çip için piyasa araştırması yapıyoruz. Aşı için de bizimkiler kolları sıvamış gözüküyorlar. Korona tedbirlerini en sıkı uygulayan ülkelerin başında geliyor. İstatistik verileri de tam DSÖ'nün istediği gibi. Korku pandemisi yolunda DSÖ ile uygun adım gidiyoruz. Bakın bu pandemi hikayesini uyduranlar ilk etapta 1 milyondan fazla kişinin ölümünü hesaplamışlar. Bu hedef aşıldı. Bunun 2, 3. dalgası mutasyonları gelecek. Önce bu 1 milyon ölüm istatistiklerinin analiz edilmesi gerekiyor. Küresel ekonomi %4.4 küçülmesi gerekiyordu. O hedef de aşıldı. Yani küresel ekonomide 11 trilyon dolarlık bir eksilme demek bu. Devletlerin bütçelerinde pandemi dolayısıyla doğrudan ya da dolaylı olarak 12 trilyon dolarlık bir harcama bekleniyordu. Beklentiler büyük ölçüde gerçekleşti. Yeni ekonomik krizin bahanesi hazır. Düşük üretim ve büyümenin düşmesi, yüksek işsizlik ve eşitsizlik, iflaslar ve iklim kriziyle birlikte tabii afetler. Bu senaryonun patronları zamanlamayı bilerek böyle yaptılar. Bu konunun bir teolojisi, kozmolojisi ve ezoterizmi var. Bu işi 2021-2025 arasında bitirmek zorundalar. Doçent Doktor Erol Bulut geçenlerde bir beyanatında dünyanın daha adil bir uluslararası para sistemine ihtiyacı olduğunu söyledi. Yeni bir felsefeye, yeni kavramlar ve kurumlara ihtiyacımız var ve bu iş öyle tek başına IMF, Dünya Bankası, FED ve Libor çetesine bırakılamayacak kadar önemli bir iş. IMF demek Amerika demek, Fed Rockefeller, Libor Rothschild demek. IMF'de kararlar için %85'lik oy çokluğu gerek, fakat Amerika'nın IMF'de %16'lık ağırlığı var. Nasıl olacak bu iş? Yani IMF'de Amerika'ya rağmen bir iş olmaz. Hatırlar mısınız, Mart ayı ortalarında Amerika'da paylaşılan taslak yasa tasarısı altında Fed, Federal Reserve'ün dijital dolar ve dijital cüzdan kullanarak vatandaşlara 1000 ila 2000 dolar gibi bir ödeme yapılması önerisine dair imzası vardı. Uygulamaya 700 dolarla başladılar. Daha ilk ayda çip taktıranlara verilecekti bu para ve ödeme kripto parayla yapılacaktı. Bu haydut örgütler tüm dünyada insanların ses, parmak izi, DNA, insanların elektromanyetik frekanslarını topluyorlar. Nüfus cüzdanlarımız, pasaportlarımız çiplendi. Şimdi HES koduyla bunu global network'e açmaya hazırlanıyoruz. Artık bizi gender olarak, birey olarak tanımlıyorlar. Bununla birlikte genel olarak doları dijitalleştirmek, Amerikan Emtia Vadeli İşlemler Ticaret Komisyonu J. Christopher Giancarlo ve Amerika Başkanı Donald Trump'ın Fed'e aday gösterdiği ekonomist Judy Shelton'a göre dijital dolar projesi hayata geçmezse ülke ekonomik hegemonyasını kaybedebilir. Kısa bazı sorular sorarak hatırlatmalarda bulunayım. Covid biyotek bir silah olabilir mi? Gates ve Rockefeller vakıflarının finanse ettiği ID 2020 projesi nedir? En büyük aşı ittifakı Gavi The Vaccine Alliance, Gavi Aşı İttifakı'nda DSÖ, UNICEF, Dünya Bankası gibi uluslararası kuruluşlar yer alıyor. ID 2020 projesi 2017'de başladı da neden 2020 olarak isimlendirildi bilinmiyor. Ayrıca çip takılırken verilen ilaçların da kısırlaştırıcı olduğu iddia ediliyor. Çip takmayanlara sağlık sigortası yapılmayacak. Sensor Based Drugs adı verilen çipli ilaçlar aracılığıyla insanların beyin fonksiyonlarına müdahale edilebilecek deniyor. DSÖ Başkanı Dr. Margaret Chan, 2009 yılındaki domuz gribi için 2010'daki açıklamasında domuz gribi bir korku kampanyasıydı itirafında bulunmuştu. Covid de böyle bir korku pandemisi için uydurulmuş bir ajan olamaz mı? Hatırlarsanız 2014'te Suriye'de Birleşmiş Milletler ve DSÖ destekli aşı kampanyasında İdlib ve Deir ez-Zor'da 75 çocuğa kızamık aşısı yerine kas gevşetici verilmiş, çocukların 15'i hayatını kaybetmişti. Yine aynı yıl DSÖ ve Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Organizasyonu'nun şekerin sağlığa zararını araştırdığı raporu şeker üreticilerine hazırlattığı ortaya çıkmıştı. Bakın, söz dinlemezseniz bunların ikinci ajandasında 6 ayda 30 milyon insanı gömecek başka biyolojik savaş ajanları da varmış. Dünya açık ve kaba bir tehditle, hukuksuzlukla karşı karşıya anlayacağınız. Bilmem anlatabiliyor muyum? Daha açık nasıl yazabilirim? Selam ve dua ile. Abdurrahman Dilipak, Yeni Akit.